Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Renat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Ama üzücü bir haberle Brawl Stars'tayız. Bugün yanımda Nisa var. Merhaba Nisa, hoş geldin. Sesin bir dakika. Hoş geldin Nisa. Ya senin sesinde bir sorun var ama neyse arkadaşlar. Bugün 10.000 kupa oldum. 10.000 kupa. Artık bunun şerefine bir like'lara abanırsınız. Nisa da bizim Discord'umuzdan bir arkadaş. Onun kanalını da açıklamaya koyacağım. Gidip abone olabilirsiniz. Bu arada Nisa da benim hesabımda, bu hesapta kutu açılımı yaptı. Oradan da benim bir hesabımda kutu açılımına bakabilirsiniz. Dediğim gibi 10.000 kupa oldum. Mega kutuyu açtım. Hatta videoda açtım. Ama pislik uygulama yüzünden, bir Mobizen değil, bu Mobizen demiyorum. Go Recorder diye bir uygulama var. Onun yüzünden videolarım hep silindi. O yüzden Mobizen'i yüklemek zorunda kaldım. Artık videolarımı Mobizen'le çekeceğim. Mega kutuyu açtım. O video silindi tabii. Evet, bir tane mega kutu açtım videoda ama siz göremeyeceksiniz tabii video silindiği için. Bir tane mega kutu açtım kupa yolundan 10.000 kupa olduğum için. Bir de geldim dükkandan yıldız puanından mega kutu açtım. Gördüğünüz gibi burada da gitti. Hiçbir şey çıkmadı, merak etmeyin. Nisa'yla da biz bayağı oynadık ama maalesef kayıt gitti. Şimdi Nisa'yla bir VS atacağız. Kendisi VS atmak istedi. Bakalım ki hangimiz yenecek. Bu arada ilk böyle bir şey hazırlıyorum. İlk maçımız istersen Dynamite olsun. Ne dersin? Tamam, olur. Ile başlayalım. İstersen ilk 5, tamam. 5 tur yapalım. E, İlkimiz Shelly ile olsun. Diğerlerini istediğimiz karakterler. Bakalım kim yenecek? Aha, yanımdasın. Bak şimdi nasıl. Aha, AFK, dur dur. Nisa'da biraz. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Nisa'nın biraz.
Yok öyle bir şey yok. Bulduğunu öldüreceksin. Bulduğunu öldüreceksin. Bulduğunu öldüreceksin. Lan öldüm bota. Ya yok ya yok. Sen de öldün. Ama sen kazandın 1-0. Aynen. Şimdi istediğimiz karakteri alabilirsin. Bu arada haritayı değiştiriyorum. Yok, ikimiz de aynı karakteri almak yok. Şimdi istediğimiz karakterler. Tamamdır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi öyle oldu. Yani video kaydı almamış kötü program. O yüzden biz de video kaydı yani gelmedi. O yüzden yeni bir video çekiyoruz ama merak etmeyin, hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten söylüyorum size. Aynen hiçbir şey çıkmadı. Şimdi Nisa ile vs atacağız. Bir arkadaş daha var, benim arkadaşım. Onunla da vs atacağız. Hemen başlayalım. Dur dur dur. Büyük elmas tuzağıymış. Bir dakika. Bir dakika. Hemen tek yapayım şunu. Aynen tamamdır. Şimdi oynayabiliriz. Bir dakika. Tamamdır. Hazır verin. Tabii o diğer arkadaş benim sesimi duymuyor ama hazır verecektir. Aynen. Nisa sen de hazır ver. Nisan sesi bu arada internetten dolayı biraz kötü geliyor. Kusura bakmayın. Diğer arkadaş da hazır versin. Aynen. Aynen şu an birazcık iyi. Aynen geliyor Nisa. Siz ne aldınız? Siz <laughs> İçinizden geçmeye geliyorum. Efendim? Ne takımı? Yok yok yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Lan ölüyorum. Neden? Aynen bende de bir kere öyle olmuştu.
Oha, öldüm lan. Yok, ölmedim ölmedim. Şaka yapıyorum da ama çok az canım kaldı. Bekle, diğer arkadaş nerede? Rövşen. Yani Diyanet. Benim. Oha, öldüm öldüm öldüm, bot öldüm. Oo, Spike beni alıyordu. Aa, ölmüş lan diğer arkadaş. Neyse, ikimiz kalmışız. Bak bak bak. Piu. Piu. Çok kolay oldu. Aynen, bu arada biraz yüksek sesle konuşursan sevinirim. Haritayı değiştiriyorum hemen. Ufak şarampol yapıyorum. İstediğiniz gibi kasın. Ben bu sefer ne çeksem ki? Hmm. <laughs> Çok güzel bir şey seçtim. Bitireceksiniz siz. Ben hazır verelim. Nisa, sen de hazır ver. Savaşçı seçip. Çok güzel bir şey seçtim. Öf öf, çok güzel var ya. Ne seçtim? Yo. Hiç alakası bile yok. Çok fena bir şey seçtim. Söylemem. Söylersen anlarsın. Biliyorum, gördüm. <laughs> Evet kardeşim. Ne oldu kardeşim? Lan! Ha, ne, nereden bildin? Aa, doğru ya. Benim işim kolay ya. Gel seni de ezeyim Nisa. Neredesin? Oha! Kanka. Bence kaç yüklü müsün Nisa? 5. Aynen.
6. Söyle. Söyle. Oha. Sen bu arada 8 bitin şeyi var ya, tareti. 8 bitin taretini gördün mü? Yanına gelsene. Tamam kanka. Kendin bilirsin. Hadi bakayım. <laughs> Atamazsın. 10 yüküm var oğlum. 3 tur daha oynayalım. Neyse, istersen savaşçını seç veya aynı savaşçı da olur, fark etmez. Çift yak be. Çok uzun sürüyor yani. Bundan sonraki tur açarım çift. Bir dakika lan. Çok güzel bir harita. Öf. Aha. Bir tane daha 8 bit var yanımda. Ben ne yapacağım? Ya ne yapacağım ben? Ne yapacağım oğlum? Ben yok. Ama Rövşen 8 bit. Oha, Poco'yu ölecek lan Rövşen. Aha, internet sorunu. Hayır, Daryl değilim. Lan internet sorunu. İnternet, internet. İçinden geçerim senin. Aa, internet. Lan gitti internet. Yok arkadaş, çok fena gitti. Öldüm, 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 öldüm. Oha, öldüm. İnternet sorunu ya. Öldün mü sen? Oha, öldüm lan. Rövşen bayağı yük kasmış. Bir dakika arkadaşlar. Aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben de Rövşen'e öldüm ya bu arada. Hemen çift açıyorum. Arkadaşlar hemen bu arada haritayı değiştireceğim. Eyvallah kanyon. Hemen dur. Bir dakika. Hemen buraya koyarım Nisan. Başlayalım hemen. Bir dakika. Ben bu arada karakterimi değiştireceğim. Bakayım nasıl bir harita, siz de bakabilirsiniz. Ha, burada bu daha iyi gidiyor. Neredeydi o?
Evet. Dene. Hayır, deneyemesin. Hayır hayır. İnanmıyorum ben sana. Tamam Nisa. Öyle bir şey yok ya. Oha, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum abi. Deneme sonra deneriz ya biz seninle. Lan ölüyorum. Öldüm. Öldü mü o? 8 bit mi almıştı? Piper senin takım arkadaşın mı? Lan lan. Oha, Piper pusu, bot bana pusu kurmuş. Hadi lan. Hadi işte bu. Piper ölecek. Piper ölecek. Neredesin sen? Burada mısın? Değilsin. Neredesin lan? Lan. Nisa. Öldüreyim mi seni? Haydi bay bay. Hadi bay bay. <laughs> Oğlum ben kazanıyorum lan. Hiçbiriniz beni yenemiyorsunuz. Bu galiba üçüncü oldu. Aha, arkadaş gitmiş. Neyse biz de. Tamamdır. Aha, internet gitti. Hayda. Gitti internet. Oha, dur bir dakika bir dakika. Nisa, ben hemen seni davet ediyorum. Bir dakika. Hemen seni davet ediyorum. İnternet tam da video çekeceğimiz vakte geldi ya. Lan oha. Lan Nisa. Aynen geldin sen. Ne oynayalım? Hemen bunu oynayalım. Ben burada dur dur, çok güzel bir harita. Tamamdır. Çok güzel bir harita aklıma geldi. Neresiydi orası? Aha, ben de oraya açacaktım zaten. Nereden tahmin? Çok güzel bir karakter aldım. Hemen gidelim. Şöyle mi aldım? Tamamdır.
Tamam, bu Jackie'yi de alalım. Shelly geliyor. Shelly geliyor. Bir tane Shelly geliyor. Shelly'ciğim. Merhaba Shelly'ciğim. Hadi öl. Oh, ölmedi be. Az çok kesiyorum da. Gel Shelly'ciğim. Shelly öldü Shelly. Carl geliyor. 2 3. Oha, Carl beni aldı. Hayır. Carl öldüm lan. O zaman ben kazanıyorum. Sen sıfırsın yani. Hep ben kazanıyorum be. Hadi sen de oyna. Efendim? 5. Anlamadım. Sesin kötü geliyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Nisa, sesin çok kötü geliyor. Ah, az çok kesiyor. Efendim? Evet. Aynen. Dördüncü maçı oynuyoruz şu an. Galiba üçüncüydü. Aynen. Ben haritayı değiştirdim. Neyse. Olsun. Yine yeneceğim seni. Bittim bu sefer de. Kolaydın. Çok kolaydın hatta. Ya <laughs> hadi boş yapma. Hadi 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 hadi. Hayır, öyle bir şey yok direkt. Ne yapacaksın lan? Oğlum lan geliyor geliyor. Za. Aynen. O zaman bir tur daha yapıyoruz sen beni yendiğin için. Hadi bakayım. Evet.
Dur hemen bir win alayım geleyim lan. Bir kere beni yendin. Zaten daraldım. Yar. Ben de öldüm. Kazandık. Kazandım daha doğrusu. Aynen. 19 dakika olmuş lan video. Sıfır. Bitti. Ben kazandım. Winner. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Bu videoda böyleydi. Bay bay.